Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte HyperOS ile birlikte gelen bütün özelliklere bakacağız. Ayrıca hangi telefonlar ne zaman alacak, bunlar hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. O zaman lafı fazla uzatmadan HyperOS hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten gelen çok fazla özellik var ve bunun yanında gelecek olan özelliklerin artısında hangi telefonlar alacak, bunlar hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Şimdi HyperOS bildiğiniz gibi Xiaomi'nin 14 serisiyle birlikte geldi. Yakında diğer telefonlar da gelecek fakat ne zaman gelecek diye sorarsınız. Burada 2024'ün ilk aylarında telefonlara dağıtılmaya başlanacak. Hangi telefonlar olduğunu merak ediyorsanız da aşağı taraftaki açıklama kısmındaki telefonlara bakabilirsiniz. Ayrıca buna bakarken de videoyu beğenmeyi ve alt taraftan abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bunu yaparsanız benim için gerçekten güzel bir şey yapmış olursunuz. Bunun yanında yeni Game Turbo hakkında da video çektim. Ondan da haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan yine abone olup zil sesini açabilirsiniz. Şimdi ilk önce baktığım zaman gelecek telefon modelleri gerçekten çok fazla. Xiaomi'nin 13 serisi bütün telefonlar alıyor. Bunun yanında Xiaomi'nin 12 serisi bütün telefonları yine alırken 11 serisi de yine aldığını görüyorum. 11T'den başlayıp 11 Lite'a kadar neredeyse bütün modeller alıyor. Redmi serisine geldiğimiz zaman burada Redmi serisinde K40, K50 ve K60 modelleri yine alıyor. Redmi 11 ve Redmi Note 12 modelleri de alıyor. Burada 12C de dahil. Redmi Note 10 5G, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10S ve Redmi Note 10 Pro 5G'de bunların da aldığını söyleyebilirim. Artı olarak da diğer modeller zaten daha yeni olduğu için bu modellere kadar alıyor. Poco modellerinde Poco M5 ve C55 modellerinden sonra çıkan Poco F3 modelleriyle birlikte bütün cihazların aldığını söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman gerçekten çok fazla telefona güncelleme gelecek. Bu sayede birçok eski cihaz da HyperOS arayüzüne sahip olacak. Dediğim gibi 2024'ün ilk aylarından itibaren Ocak, Şubat, Mart aylarında yavaştan yavaştan dağıtılmaya başlanacak. Şimdi özelliklerimize geldiğimiz zaman kesin netleşmiş ve bütün özellikleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Çok fazla tasarım hakkında konuşmayacağım. Zaten kendiniz de görüyorsunuz. Burada HyperOS ile birlikte gelen tema ile birlikte tasarımı temalar kısmında değişiyor telefonumuzun. Ayrıca güzel durmuş mu? Bence güzel durmuş fakat fazla yorum yapmayacağım. İlk özelliğimizden başlamak gerekirse telefonu şarjı taktığınız zaman üst taraftan artık bir bildirim çıkıyor. Bu bildirimi sonradan geliştireceklerdir diye düşünüyorum. Mesela bir bildirim geldiği zaman üst tarafı siyah yaparak o şekilde yine bildirimleri bize verecektir. Şarjı taktığımız zaman da şarj oluyor diye üst taraftan siyahlaştırarak bildirim çıkıyor ve gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında diğer bir özelliğimize geldiğimiz zaman bütün özellikler hepsi bir araya toplanmış. Peki neyi kastediyorum? Burada arka plan ve çoğu temaları bir arada toplayıp hepsini bir yerden özelleştirmenizi sağlıyorlar. Burada bulunan şeyler ise sürekli açık ekran desteği, ikonlar, temalar, arka plan, yazı fontu ve kilit ekranı gibi birçok şeyi buradan özelleştirebiliyorsunuz. Bunun sayesinde farklı menülere girmeden tek bir noktadan özelleştirmeyi telefon için en güzel şekilde yapabiliyorsunuz. Ayrıca özelleştirmeden bahsetmişken yeni gelen Özelliklerden birkaç tanesi var fakat bunları sona saklamayı düşünüyorum. Gerçekten en sevdiğim özelliklerden birkaç tanesini birazdan anlatacağım. Bunun yanında kontrol merkezine baktığımız zaman öncelikle tasarımsal olarak tamamen değişiyor. İşlevsellik olarak da değiştiğini söyleyebilirim. Mesela Wi-Fi'ye uzun süre bastığınız zaman burada normalde ayarlar kısmında Wi-Fi atardı. Fakat şu an uzun bastığınız zaman Wi-Fi ayarlarında ekran ortasında bir sekme açılıyor. Buradan bütün Wi-Fi'ları görebiliyorsunuz. Keza bütün diğer ayarlar için de aynısı geçerli. Uzun bastığınız zaman direkt ayarlara gitmiyorsunuz. Buradan direkt küçük ekran açılarak orta tarafta ayarlar yapabilmenize imkan sağlıyor. Tasarım olarak güzel mi? Evet, kesinlikle güzel. Benim çok fazla hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Yani eski tasarım da güzeldi ama bunun da iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca küçük pencerelere geldiğimiz zaman, yani siz uygulamaları küçük pencere halinde açmak istediğiniz zaman bunları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Sağda ya da solda istediğiniz boyutta ayarlayabiliyorsunuz. Sağ alt taraftan tuttuğunuz zaman isterseniz çok büyük bir şekilde pencere büyütebiliyorsunuz. İsterseniz de küçük bir hale getirebiliyorsunuz. Bunun sayesinde ekranda iki tane pencere olursa daha rahat ve daha güzel bir şekilde kullanabilmenize imkan sağlıyor. Buradaki diğer bir özellik ise kesinlikle kilit ekranı kısmı. Kilit ekranı kısmına geldiğimiz zaman kilit ekranı kısmında birçok özelleştirme var. Öncelikle ekrana uzun bastığımız zaman burada küçük bir daralma oluyor yan taraflardan ve alt tarafa doğru kaydırdığınız zaman farklı temaları görebiliyorsunuz. Temaları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Aynı Apple kısmında olduğu gibi çok yüksek bir kombinasyonla birlikte özelleştirme imkanı sağlıyor ve kendinize uygun en güzel temayı kilit ekranını buradan seçebiliyorsunuz. Burada isterseniz yazı tipini, yazı tipinin yanında renklerini, artı olarak da arka planı, ayrıca arka plan dışında burada tarihi vesaire bütün her şeyi tamamıyla değiştirebilirken arka resmi de istediğiniz fotoğrafla değiştirip saatin önüne de aynı Apple telefonlarda olduğu gibi getirebiliyorsunuz. Mesela benim fotoğrafımı koyacağım. Saat kafamın arkasının bir kısmında kalacak şekilde kalabiliyor. Bunu bütün fotoğraflarda yapabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Sürekli açık ekran kısmı desteğinde de eğer ki tema destekliyorsa sürekli açık ekranla kilit ekran arasında güç tuşuyla ekranı kapatıp açtığınız zaman buradaki geçiş gerçekten mükemmel oluyor. Saatin yazı tipi direkt sürekli açık ekran temasına hızlı bir şekilde geçiş yapıyor ama bunu çok güzel ve yumuşak bir şekilde yaptığını söyleyebilirim. Burada da kesinlikle benden onayı alıyor. Özellikle sürekli açık ekranla kilit ekranı arasındaki geçişler çok çok mükemmel olmuş. Bunun artısı olarak bildiğiniz gibi Apple telefonlarda cismi uzun süre bastığınız zaman sadece o cismi seçiyordu. Artık Xiaomi telefonlarda bunu HyperOS ile birlikte yapabileceksiniz. Fotoğrafa girdiğiniz zaman cisim tamamıyla belli ise sağ alt tarafta bulunan seçenekten cismi seçiyor. Aynı Apple telefonlarda olan bir animasyonla birlikte zaten karşımıza çıkıyor. Artı olarak da bu cismi kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz. Gerçekten güzel olmuş. Yani bunu yine farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Apple'dan biraz sanki Xiaomi burada kopyalamış. Özellikle kilit ekranı ve bu özelliği çok fazla kopyaladığını söyleyebilirim.
Ama Apple fanlarına da biraz laf vermiş oluyoruz burada. Ben tamamıyla ne Xiaomi'yi destekliyorum ne Apple'ı destekliyorum. İkisinin arasında nötr bir yorum yapıyorum. Ama dediğim gibi Apple fanı olup da gelip de burada Xiaomi'yi kötülemeye çalışmayın. Çünkü Apple'da gelip Android kısmından bir sürü özellik çalarak bunları kendine entegre ediyor. Her neyse, bu konu hakkında fazla konuşmayacağım ama yine devam ettiğim zaman her telefona arama kaydı geliyor. Fakat sadece arama kaydı değil, arama kaydı dışında birisiyle konuştunuz mesela, arama kaydını aldınız. Bu arama kaydına gidip de ses kaydedici kısmından ulaşıyordunuz. Artık buna gerek yok. Arama geçmişine geliyorsunuz. Görüşme yaptığınız kişinin sağ tarafına bastığınız zaman ayrıntılar belli oluyor ve orada ses kaydı alındıysa onu oradan artık direkt dinleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel olmuş. Yani burada ses kaydı aldığımız zaman hangisinin kime ait olduğunu bilmiyorduk. Bu şekilde direkt numaranın altından ses kayıtlarına ulaşıp dinleyebiliyoruz. Son olarak da şarj kısmında gerçekten telefonlar güzel bir deneyim yaşatıyor. Özellikle batarya optimizasyonu gerçekten güzel yapılmış ve bunun sayesinde bize güzel bir deneyim yaşatabiliyor. Bir günümüzü ortalama kullanımda bütün telefonlar çıkartabileceğini düşünüyorum. Son olarak da ayarlar kısmından batarya kısmına gittiğimiz zaman burada bütün özellikler bir arada tutulmuş. Mesela güç tasarrufu ya da ultra batarya tasarrufu, artı olarak da normal kullanım ve full güçle çalışma özelliğinin hepsinin bir arada toplanması güzel olmuş. Alt tarafında ise batarya optimizasyonu seçeneği var. Bunun sayesinde bataryanızın sağlığı hızlı bitmiyor ve bataryanız biraz daha günü rahat çıkartıyor. Bu özelliklerle birlikte Xiaomi'nin HyperOS güncellemesi geliyor. Farklı küçük özellikler ve ayarlar da var fakat bunları da gizli özellikler ve gizli ayarlar kısmında sizlerle birlikte incelemeyi düşünüyorum. Bunu şu an yapmam ama ileriki zamanlarda sizin telefonlarınızda geldikten sonra yapmayı düşünüyorum. Bunun için de alt taraftan abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kısaca video bu şekildeydi. Bir dahaki videoya kadar da görüşmek üzere. Hoşça kalın.